Uzaya çıkmayı arzu eden adam, Uluğ Bey. Bilimsel hükümdar, imkansızı başaran vizyoner, yüzlerce yıl önce imkansızı başarmış, uzaya çıkmayı kalbinden arzulamış bir adamın peşindeyiz. Uluğ Bey.
Şimdi diyeceksiniz ki o dönemde uzay mekiği mi vardı? Cevap, hayır yoktu. Ama Uluğ Bey'in elinde ondan çok daha iyisi vardı. Bir metrekaresi bile trilyonlar eden bir hassasiyet. Hazırsanız on beşinci yüzyılın en çılgın bilim projesine Semerkant'a gidiyoruz.
Uluğ Bey, Emir Timur'un torunudur, yani tahtın varisi. Ancak onun asıl tutkusu yönetmek değil, gözlem yapmak.
Uluğ Bey, yirmi iki Mart bin üç yüz doksan dörtte bugünkü İran sınırlarında bulunan Sultaniye'de doğmuş, yirmi yedi Ekim bin dört yüz kırk dokuzda Semerkant yakınlarında vefat etmiştir.
Normal bir hükümdar ne yapar? Savaş, saray, ziyafet. Uluğ Bey ne yapıyor? Matematik, geometri, yıldızlar. Düşünsenize, saray toplantısında efendim Çin'e sefer mi yapalım yoksa Satürn'ün halkalarını mı inceleyelim diye tartışıyorlar.
O, sırtında cübbeyle gözlem yapan, yönetimi bilim laboratuvarı gibi kullanan ilk ve belki de tek hükümdardı. Hayatı ve amacı, siz dünya için yiyin birbirinizi, ben bu cihana sığmazam formülüyle şekillenmiş.
Bu amaca o kadar inanmış olsa gerek ki, Uluğ Bey o dönemde bir medrese, yani bilim merkezi kurmuş ve Semerkant'ı bilim dünyasının merkezi yapmıştır.
Rasathanenin dehası, yeraltındaki sekstant.
Sekstant nedir? Sekstant, en basit tanımıyla iki nokta arasındaki açısal mesafeyi son derece hassas bir şekilde ölçmek için kullanılan bir alettir. İşte burası. Uluğ Bey'in uzaya uzanan en büyük aracı, Fahri Sekstantı. Bu gördüğünüz yarım daire tam kırk metreden fazla yarıçapa sahip. Neden bu kadar büyük? Çünkü Uluğ Bey ya tam hassas olacak ya hiç olmayacak demiş.
Düşünün, sizin elinizde bir metre, onun elinde ise bu devasa yapının kavisini bir dairenin parçası olarak kullanan bir alet var. Normal cetvelle milimetreyi ölçersiniz, Uluğ Bey bu kırk metrelik dev aletle saniyenin altındaki açıları ölçmüş. Bu, o dönemin teknolojisiyle gökyüzündeki iğnenin deliğini bulmak demek.
Bu sekstant, bir gök cisminin ufuktaki yüksekliğini ölçmekte ve bu hassas ölçümlerle Uluğ Bey, dünyanın eğimi gibi kritik değerleri neredeyse günümüzdeki G P S hassasiyetiyle hesaplamıştır. Zîc-i Uluğ Bey ve bıraktığı miras.
Rasathanede yapılan üç yıllık gözlemlerin sonucunda hazırlanan Zîc-i Uluğ Bey, yani Yıldız Kataloğu eseri. Bu katalogda yaklaşık bin on sekiz yıldızın konumunun ölçüldüğünü ve bu ölçümlerin sonraki iki yüz yıl boyunca batıdaki bilim insanları tarafından kullanıldığını biliyor muydunuz? Uluğ Bey bir roket icat edemedi ama o sadece gözleri ve beynini kullanarak altı yüz yıl önce gökyüzünün en detaylı haritasını çizdi. Unutmayın sevgili gençler, uzaya çıkmak illa bir roketle olmaz. Bazen sadece merakla, bir mermer yayla ve sonsuz bir azimle de çıkılır. O yüzden sizler de kendi Uluğ Bey'inizi keşfedin. Bir amaç belirleyin. Engelleri aşın. Gayretten geri durmayın. Bilimsel seyahatimiz burada bitiyor. Bir başka alimin ayak izlerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve bizleri takip etmeyi unutmayın.